Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Setten gelen yepyeni görüntüleri, kamera arkası paylaşımları, en muhteşem görüntüleri, en yeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerin, en muhteşem paylaşımların devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.